Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle altıncı sınıf Türkçe ders kitabı iki yüz otuz, iki yüz otuz bir, iki yüz otuz iki, iki yüz otuz üç, iki yüz otuz dört ve iki yüz otuz beşinci sayfaları işleyeceğiz. Konumuz vazgeçmeyenlerin hikayesi. İlgi duyduğunuz spor dalı ile ilgili bir haber metni araştırınız. Avrupa'da tepetaklak olduk. Futbol ve basketbolda kabus. Futboldaki iki kupada temsilcimiz kalmadı. iki bin yirmi biri göremedik. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte lig şampiyonumuz Devler Ligi'nde ön eleme oynayacak. Aynı tehlike önümüzdeki iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu için de geçerli. Erkek basketbolumuzdaki dokuz temsilcimiz üç kupadaki elli dört maçın on sekizini kazanabildi. Galibiyet oranı yüzde otuz üç. dokuz takımımızdan sadece ikisinin aldıkları galibiyet sayısı mağlubiyetlerinden fazla. Dinleyeceğiniz metnin başlığı ve görsellerinden hareketle konusunu tahmin ediniz. İnsanların kayıpları onların bu hayat içerisine geçmeden mücadele etmeleri sonucunda büyük başarılar elde ettikleri konusu ele alınmaktadır. Metni dinlerken not aldığınız kelime ve kelime gruplarının anlamlarını sözlükten bulunuz. Ampute, kolu ya da bacağı kesilmiş kişiler için kullanılmakta olan tabir. Federasyon, alanındaki çeşitli kuruluşları bir arada toplayan dayanışma birliği. Tezahürat, bağırıp çağırarak, alkışlayıp, tempo tutarak yapılan gösteri. Kapasite, belli bir alana sığabilecek kişi veya nesne sayısı. Ampute milli takımı başarıdan başarıya koşuyordu. Yeni kurallarla ilgili takımlar federasyona başvuru yaptı. Şampiyona sonrası taraftarlar coşkulu tezahüratlar yapıyordu. Fabrikada kapasite en üst düzeye çıkarıldı. Dinlediğiniz metine farklı başlıklar öneriniz. Ampute destanı, bir hayal gerçek oldu gibi başlıklar olabilir. Dinlediğiniz metnin ana fikrini yazınız. Bedensel engeller başarı için engel değildir. Ampute Futbol Şampiyonası finalinde A milli takımımız İngiltere'yi iki bir yenerek üst üste ikinci kez Avrupa şampiyonu oldu. Cümlesinin örtülü şekilde içerdiği bilgiyi açıklayınız. A milli takımımız geçtiğimiz Ampute Futbol Şampiyonası'nda Avrupa Şampiyonası olmuştur. Millilerimize madalya ve kupalarını veren kişi kimdir? Fiziksel engellerin başarıya engel olamayacağını gördüm. Ampute milli futbol takımımızın oyuncuları ile ilgili verilen bilgilerin sizde uyandırdığı duygu ve düşünceler nelerdir? Ampute milli takım oyuncuları bundan önceki hayatlarında çok kötü günler geçirmiş, bazıları gazi veya engelli olan insanlardan oluşmaktadır. Bu engelli insanlar yaşama sevinçlerini hiçbir zaman kaybetmemiş, hayatlarını devam ettirmiş, mücadele ruhlarını ortaya koymuştur. Bu ruhu takımla birleştirerek şampiyon olmuş, bizi gururlandıran koca yürekli insanlardır. Onlar bize ne kadar engel olursa olsun bir insan çabalar, azmeder, umudunu kaybetmez ise belirlediği hedeflere ulaşması hiç zor değildir.
Önlerinde o kadar engel varken aldıkları başarılar bize ilham kaynağı olmalıdır. Ampute milli futbol takımımızın milletimize hangi özellikleriyle örnek olmaktadır? Ampute milli futbol takımımız futbolcuları hayatta çeşitli zorluklara göğüs germiş, geçmiş hayatlarında yaşadıkları acı olaylar sonucunda engelli durumuna düşmüş, bazıları gazi olan sporculardan oluşmaktadır. Bu takımın bu denli başarılı olması Türk milleti üzerinde olumlu etkiler bırakmış, o insanlara karşı sevgi oluşturmuştur. Bu sporcular inandıkları amaç uğruna çalışmalarından ödün vermemiş ve de özgüvenleri her zaman yüksek olmuş insanlardır. Bu insanlara örnek alan kişiler onlar gibi inançlı, özgüveni yüksek, çalışkan birisi olabilirler. Ekip olarak istedikten sonra her türlü başarı elde edilebilir. Warren Bennis'in büyük başarılar ancak başarabileceklerine inanan insanlar tarafından elde edilmiştir sözünün sizde uyandırdığı duygu ve düşünceler nelerdir? Bir başarıyı elde edebilmek için çok zeki ve bu kapasiteye sahip olmak yeterli olmaz. Nitekim çok zeki ve beceriksiz insanların çok yüksek yerlere gelemediğini görmekteyiz. Başaran insanlarda ise bu yeteneklerle beraber kendilerine olan güveni asla yılmadan yaptıkları çalışmaya şahit olmaktayız. Bu bize gösteriyor ki bir insanda yetenekler olmasıyla beraber başarma duygusu, azmi ve güveni de olması şarttır. Aşağıdaki haber metinlerini bir haber sunucusu olduğunuzu hayal ederek sesli okuyunuz. Sporcu Eskrim Gençler Türkiye Eskrim Şampiyonası Konya iki bin on dört karşılaşmayı on dört on üç götürürken karşılıklı yapılan bir hamleyle lehine yanlış karar veren baş, başhakemi uyardı ve kazanacağı madalya rakibinin oldu. Voleybolcu Galatasaray Galatasaray Fenerbahçe maçı iki bin on beş maç sırasında çıkan arbedede seyircilerin hakemlere yabancı madde atmaları üzerine kendi güvenliğini hiçe sayıp hakemlere kendini siper ederek onları korumaya çalıştı. Spor spikeri Türkiye-Hollanda Milli Futbol Maçı Konya iki bin on beş Avrupa Futbol Şampiyonası elemelerinde Türkiye ile Hollanda arasında oynanan grup maçı için tribünlere gelen deneyimli spiker Yalçın Çetin, doksan dakika boyunca görme engelli seyircilerin arasında oturarak maçı radyodan anlatır gibi anlattı. Görme engelli seyircilerin atmosferini hissettikleri ancak göremedikleri maçı yaşamalarını sağladı. Yaşadığınız, tanık olduğunuz veya medya aracılığıyla öğrendiğiniz bir dürüst oyun örneğini arkadaşlarınıza anlatınız. Fair play tanım olarak spor faaliyetleri içerisinde dürüst oyun, dürüst davranış olarak ifade edilir. Fair play dendiği zaman aklımıza kendi çıkarlarının veya hırslarını bastıran insanlar gelmektedir.
Günümüzde fair play kelimesi en fazla futbol için kullanılmaktadır. Futbol ayakla oynanılan ve de çoğu kez takip, rakiplerin birbirlerine şer müdahalelerde bulunduğu zor bir oyundur. Geçenlerde fair play örnek olabilecek bir anımı anlatayım. Bizim okulun takımı ile karşı okulun takımı futbol maçı yapıyorlardı. Arkadaşımız gelen ortaya yükselerek tam vuracak zaman rakip savunma oyuncusu onunla beraber yükseldi. Havada çarpışan arkadaşımız topu forvet oyuncumuz geçirebildiği halde rakip savunma oyuncusuna ağır bir şekilde yere düştü. Forvet oyuncumuz gol atabilecek pozisyonda olduğu halde oyuncunun ağır bir sakatlık geçirdiğini anlayarak topu dışarı gönderdi ve sağlık ekiplerini sahaya çağırdı. İşte bu güzel bir fair play örneğidir. Okulumuzun spor faaliyetlerinde başarı, başarıları ile ilgili gerçek veya kurgusal bir haber metni yazınız. Okulumuz çeşitli spor faaliyetleriyle ilgilenen girişimci genç sporcuların yetiştiği, Türkiye üzerinde dikkat çeken bir okuldur. Okulumuz bir köy okulu olmasına rağmen tenis kortu ve tenis oynayan sporcuları bulunmaktadır. Tenis sporcularımız bu yıl üstün başarı elde ederek Türkiye genelinde adını duyurmuştur. Sporcumuz Türkiye tenis turnuvasındaki ilk elemeyi geçmeyi başarmıştır. Sporcumuzun bu başarısı başkaları için küçük de olsa bizim için büyük bir başarıdır. Çünkü bir köy okulunda tenis oynayan sporcuların olması Türkiye basının ilgisini çekmiş ve de bu başarı bizi gururlandırmıştır. sekiz takımın katıldığı bir turnuva ile ilgili bilgiler şöyle verilmiştir. Karşılaşmalar eleme sistemiyle yapılmıştır. Karşılaşmayı kazanan takım bir üst tura çıkmış, kaybeden takım ise turnuvadan elenmiştir. Aşağıdaki turnuva tabelasında kazanan takımlar artı işaretiyle, kaybeden takımlar eksi işaretiyle belirtilmiştir. Bu turnuvada şampiyon olan bir takım kaç maç yaparak şampiyon olmuştur? üç maç yaparak. Yarı finalde H takımının F takımını elediği bir durumda E takımı yarı finalde hangi takımı elemiş olur? G takımını elemiş olur. E takımının finalde elendiği durumda hangi takım şampiyon olmuştur? H takımı şampiyon olmuştur. Aşağıdaki metni altı çizili kelime ve kelime gruplarına dikkat ederek okuyunuz. Turp gibi olmak. Kayak yapmayı çok severim. Küçük yaşımdan beri yarı yıl tatillerinde Uludağ'da kayarım. Ancak bu seneki tatilimi Ilgaz'da geçirmek istedim. Arkadaşlarımla birlikte Ilgaz'ın doruğuna çıkmak çok zevkliydi. Kayma noktasına vardığımızda Selim ortaya bir iddia attı. Bitiş noktasına önce kim varacak diye bağırdı. Hepimiz heyecanlanmıştık. Yarışmaya başladık. Kendimden çok emindim. Hızla kayıyordum. Derken aniden kontrolümü kaybederek takla atmaya başladım.
Kaç takla attığımı bilmiyorum. Durduğumda yerimden kalkmaya çalıştım ancak başaramadım. Belimde dayanılmaz bir acı vardı. Arkadaşlarım imdadıma yetişti. Durumun ciddi, ciddiyetini fark eden Selim hemen sağlık ekiplerine haber verdi. Oteldeki doktor beni hastaneye sevk etti. Otele çağrılan ambulansla arkadaşlarım beni Ankara'daki hastaneye götürdüler. Orada yapılan kontroller sonucunda doktor omurgamda bir zedelenme olduğunu söyleyerek beni hastaneye yatırdı. Hastanede on gün yattım. Taburcu olurken bana iki aylık fizik tedaviden sonra turp gibi olacağım söylendi. Doktorun bu sözü beni çok rahatlattı. En büyük korkum kayak yapamamaktı ama doktorun yeniden kayak yapabileceğimi söylemesi benim için en büyük müjde oldu. Turp gibi olmak deyimi sağlıklı olmak anlamına gelmektedir. Altı çizili kelime ve kelime grupları da sağlık ile ilgili kelimelerdir. Anlamını bildiğiniz bir deyim ile ilgili hikaye edici bir metin yazınız. Bildiğim birçok deyim bulunmaktadır. Bu deyimlerden bir tanesi açık kapı bırakmak deyimidir. Açık kapı bırakmak gerektiğinde bir konuya yeniden dönebilme imkanı, kesip atmama, ileriyi düşünerek ılımlı davranma gibi anlamlar taşımaktadır. Bir arkadaşınızla bir konu hakkında büyük bir tartışmaya girdiniz. Tartışma o kadar büyüdü ki biraz, biraz daha ileriye gitseniz bir daha dönülmeyecek durumlar meydana gelebilecek. Fakat böyle bir durumda yapmanız gereken en önemli hareket biraz tansiyonu düşürerek kendi sözünüzden de dönmeyerek ortamı gevşetmek ve o kişiyi açık kapı bırakmış olmak. Hacivat ve Karagöz ile ilgili bir araştırma yapınız. Hacivat ve Karagöz gölge oyunu Çin-Moğol geleneklerinden gelmektedir. Bizim kültürümüzde ise Orta Asya Türk boylarından Anadolu'ya göç etmesiyle birlikte gelmiştir. Anadolu'ya göç eden Türkler gölge oyunu bölgeye yayılmış ve bölgeden de Avrupa'ya yayıldığı düşünmektedir. Osmanlı Devleti'nin ilk dönemlerinde Orhan Gazi döneminde Hacivat ve Karagöz Bursa'daki cami yapımında çalıştıkları rivayet edilmektedir. Karagöz bir demir ustasıdır. Hacivat'la sürekli şakalaşırlar. Cami yapımında çalışanlar da bunları temasa edermiş. Bu durum Orhan Gazi'nin caminin zamanında bitmezse kelleni alırım sözüyle caminin mimarının idamına sebep olacak durumuna gelmiş. Orhan Gazi gelip de caminin neden bitmediğini sorduğunda mimar Hacivat ve Karagöz'ü sebep göstermiş. Bunun üzerine yargılanan Hacivat ve Karagöz cami yapımını olumsuz etkiledikleri için Orhan Gazi tarafından idam edilmiş. Halk tarafından çok sevilen bu ikili o günden sonra gölge oyunu yöneten hayali usta tarafından kuklalar yapılarak oyun, oyun oynatılmaya başlanmış. Bugünden sonra Karagöz ve Hacivat arasındaki diyaloglar geliştirilerek üretilmiş ve genişletilmiştir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.